Merhaba, ben İzzet. Baklava bahsini kaybeden Fenerli. Hani hep derler ya, evini arabanı sat, Fener'e bas. İşte onu gerçekleştiriyorum.
Evet abi, ne yapıyoruz şu an?
Şu anda bu güzel arabamı yeni sahibiyle buluşturmaya gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Notere gidiyoruz. Bayan orada bekliyor.
Ha, şu an satışını yapacaksın yani.
Evet, satışını yapacağım.
Peki söyledin mi niye sattığını?
Niye söyleyeyim ki? Herkes öğrenecek zaten.
Oo.
Ya seni niye çağırdım sanıyorsun?
Ya bundan bir video yapacaksın.
Aynen öyle.
Hadi bakalım, vardır bir bildiğin.
Arabamı satmam. Var var.
Burada mı not?
Merhaba Buse Hanım, ben noterin önüne geldim ama.
Ben de arabadayım, iniyorum o zaman şimdi.
O zaman tamam, ben sizi göreceğim inşallah.
Evet, iniyorum şimdi.
Evet, bir kapı açıldı gördüm. Evet gördüm. Tamam, ben de hemen arkanızdayım zaten.
Teşekkür ederim. Konuşuyorum sonunda bugün.
Evet konuşuyorum, evet.
Sonunda.
Aynen öyle.
Hayırlı olsun.
Yıkattırdık da.
Teşekkür ederim. Neden çekiyorsunuz?
<laughs> Bu bizim için çok özel. Eğer sizce mahsuru yoksa. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim.
O zaman notere geçelim.
Buyurun.
Kimlikleriniz yanınızda duruyor.
Tabii.
Ve araba satışını gerçekleştirmeye gidiyorlar. Girmiyorum ben.
Sonunda.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Hallettiniz mi?
Teşekkür ederim.
Hallettik. Allah kaza bela vermesin. Bu anahtarınız, bu ruhsatınız, bu da belgeler. Bir dakika, o belgeler benim.
Teşekkürler. Bu da kalabilir.
Yok, bu benim. <laughs> Allah kaza bela tekrar tekrar vermesin diyorum.
Vedalaşmak ister misiniz?
Ben zaten şöyle bir bakıyorum. Veda ediyorum. Cenk, taksi çağırdın mı?
Vallahi taksi çağırırız da bence araba yeni sahibine daha çok yakıştı.
Ha, yok.
Burada koltuk da bayağı gerideymiş.
Evet, ben sığmadığım için satıyorum zaten.
<laughs>
Bu arada hangi takımlısınız?
Galatasaray.
Yeni sahibiyle beraber bir yolculuğa çıkıyor. Baklava gibi olmayacak değil mi?
Sevgilim. Yok yok. Gitti be, araba da gitti.
Evet İzzet. O tarihi an şu an geldi. Hazır mısın?
Çok heyecanlıyım. İnanılmaz heyecanlıyım. Ama bak şu anda göstermek istiyorum. 70 bin lira. Arabanın parası 70 bin lira şu anda hesapta. Fenerbahçe Galatasaray derbisi ve iki oran var. Kazanırsam 140 milyar olacak. Size konuşma hakkı vermiyorum.
Abi basmayan cimri bas lan.
Konuşma hakkı basmayan cibomlu olsun.
Bas lan.
Sen de sus, sen de konuşma hiç.
İzzet tek maça basma.
Bir dakika, bir dakika. Lütfen bu anı çeker misin?
Kefil değilim ben abi.
Çekiyor musun abi?
Çekiyorum İzzet'ciğim.
Basıyorum abi.
Emin misin abi?
İzzo bak bir daha düşün. Bir daha.
Son kararın mı?
Bastım.
Bastı. O bak son kararın.
Basıyorum.
Bas.
Bastım abi.
Bastı.
Gitti.
Bravo İzzet.
140 bin lira haftaya cepte.
Oğlum inanamıyorum sana.
Yeni arabamla haftaya görüşürüz.